Evliliklere ailelerin müdahalesi. Bazen bilinçli olabiliyor, bazen gerçekten farkında olmadan bir takım müdahalelerde bulunabiliyorlar. Peki aileler nerede durmalı ya da aileler nerede susmalı?
Bu mesaj ailelere gidecek anladığım kadarıyla.
Tabii ki. <laughs>
<laughs> Ya baba şöyle el ele tutuşup da gelip de ya biz çocuğumuzun evliliğine zaman zaman böyle müdahalelerde bulunuyoruz. Bu doğru mudur, yanlış mıdır diye gelmiyorlar.
Bize geliyorlar o sırada muhtemelen daha yıkmak için.
Boşanma aşamasında size geliyorlar. Veya evlilik aşamasında çocuklarını kollarına takıp eşyalarını seçerken benim istediğim, ay benim hayalimde senin evini bembeyaz yapmak vardı, bembeyaz ama orada diyelim ki kadın eşle yapılan bir seçimde erkek eş hayır ben istemiyorum bu kadar beyaz demesine fırsat verilmeden bu kararlar ta oralardan başlıyor.
Evet.
Ve boşanırken de böyle geliyorlar, evlenirken de geliyorlar. Ama süreç devam ederken ya biz buraya çok mu müdahale ettik, ediyor muyuz diye bir danışmanlık almaya gelmiyorlar. Farkında değiller. İşte onun için önerilerimizi elbette büyük, hani çemberin dışındaki ailelere, anne babalara verebiliriz önerilerimizi, mesajlarımızı. Ama gene eşlerin çok hassas olması gerekiyor.
Doğru.
Diğerinin o koalisyonun dışında kaldığını fark ettiği an ona bir yan gözle bile bakıp, bir yanına gidip elini bile tutup tatlım farkındayım ne olup bittiğini bana bırak demesi, bu sorumluluğu alması ve o sorumluluğu aldığını da diğer eşe hissettirmesi zaten oradaki esnekliği sağlamaya başlıyor.
Aslında görev eşlerde bir...
Gene eşlerde yani o sınır tanımlamak, yani anneyi babayı biraz belki kıracağım diye düşünüyor ama oradaki kırılmanın kendi evliliklerine getireceği sağlamlılığa karşı çok işe yaradığını görmeleri gerekiyor.
Evet. O yüzden biz sınırları seviyoruz aslında.
Orası evet yani kendi evliliğindeki kırılmalar olmaktansa ebeveynlerindeki bazı kırıklıklar telafi edilir.
Müvekkillere söylüyoruz.
Onlar sorun değil. Bir takım şeyler yaşanmış oluyor elbette ama dönüp daha sonra bunun telafisi gene pardon ya hani biraz annem fazla karıştı ama bir dahakine ben buna müdahale edeceğim sen merak etme diye ona o güveni vermesinde fayda var.
Zaten öyle olursa bir problem de kalmayacak.
Olmuyor değil mi? Beni dinlerken de sizin böyle gülümseyerek <laughs> onayladığınızı fark ettim.
Ben çünkü her köşede bir müvekkilimi hayal ediyorum ve her seferinde de genellikle diğer taraf da evet bu bir problem kabul ediyorum. Annem orada haksızdır ya da babam orada dememeliydi dediğinde zaten diyorum bu süreci sen yönetmelisin aslında. Diğer eş çıktığında bunu sen yönetemedin.
Bitiyor. Evet.
Evet oranın kusuru olabilir ama eşine karşı sorumluluğu olan sensin. Sen dikkatli olmalıydığını sürekli söylemeye çalışıyoruz. Çok güzel özetlediniz.
Sakın geçiştirmesinler. Yani orada eğer eşlerden birinin bir keyifsizliği varsa, bir sıkıntısı varsa, hele bir de bunu dile getiriyorsa, burada kesinlikle buraya odaklanmaları, dikkat etmeleri gerekiyor.